Aşağıda verilen kutuların içindeki sayılara çember içindeki işlemler uygulanarak elde edilen sayı bir sonraki kutuya yazılmıştır. Buna göre iki çarpı C bölü A çarpı B oranı kaçtır diyor. Şimdi burada ne mesela bununla bunu çarpıp C olarak yazmışız değil mi? Mesela e, dört üzeri üç nedir? altmış dörttür. iki üzeri beş de zaten biliyorsunuz e, otuz iki değil mi? otuz iki. otuz iki ile neyi çarparsam otuz iki olur? biri. O zaman bu bir. O zaman altmış dört ile neyi çarparsam bir olur? A bir bölü altmış dört. Devamında altmış dört ile neyi çarparsam, pardon toplarsam otuz iki yapar. Eksi otuz iki. Şimdi hepsini yerine yazalım. C bir, iki çarpı bir bölü A kaç? bir bölü altmış dört. Çarpı B kaç? Eksi otuz iki. Bunları sadeleştir. Burada iki kaldı. Yukarısı iki, aşağısı da eksi bir bölü iki. Ters çevirip çarparsan eksi dört olur. Bu durumda cevap E seçeneği.